Evet, tekrar merhabalar. Bugün yine biyoenerji konuşacağız. Biyoenerjinin insan üzerinde ve hastalıkların üzerindeki etkilerini konuşacağız. Tam 50 yıldır hizmetlerine devam eden biyoenerji uzmanı Sayın Ramazan Güler bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Canan Hanım. Kaç sene oldu beraber program yapmayalı?
Evet, sanırım 2 yıl falan oldu.
Belki geçti.
Belki de geçti.
Tabii hani böyle bir güzel bir yerde Ulusal TV'de beraber olmak, burada bazı konuları aydınlatmak, hele sizinle bana ayrı bir keyif veriyor.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz hocam.
Yok, ciddi söylüyorum.
Sağ olun.
Hani beni bilen bilir. Ve inanın burada siz devam ettiğiniz müddetçe ömrümüzde biraz sağlığımızda iyi hamdolsun. Olduğumuz müddetçe hizmet etmeye senin önce yaratanı, sonra senin ve buradaki güzellikleri ikram etmek için ben varım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Öncelikle biyoenerji nedir hocam? Buradan başlayalım mı?
Biyoenerji şöyle ben sizinle paylaşayım. Cenin ana rahmine düştüğünün 120. gününde ruhla birlikte ana rahmine verilir.
Hı hı.
Bunu bize aşar bu. Sistem öyle getiriyor.
Hı hı.
O sistemde verildiği zaman biyoenerjisi kişinin eksikse ne olur? Migren olur. Biyoenerjisi eksikse felç olur. Biyoenerjisi eksikse yüksek tansiyon olur. Hele hele yüksek tansiyon dinamik hastalık. Bir beyinden gelir, iki kalpten gelir, üç böbrekten gelir. Şayet yüksek tansiyonu ehil biri tarafından, biz bunu 50 seneden beri lağvettik. Evelallah yine de müracaat edenler lağvederiz. Yeter ki bizi dinlesinler.
Hı hı.
Nasıl ki trafikteki gibi kırmızıda geçme. Geçersen o hemzemin geçte girersin. Tren gelir biçer gider seni. Tren burada suçlu değil. Suçlu burada kırmızıda geçen.
Evet.
Yüksek tansiyonda da böyle. Beyinden gelir. Yüksek tansiyonu güle güle demesini bilmiyorsanız, ondan kurtulmasını bilmiyorsanız ne olur? Beyinden geldi mi? Yani şu anda bile isim de vermek istemiyorum. Türkiye'nin çok çok iyi tanıdığı 2-3 kişi rahmetli oldu. Biri de hala Amerika'da komada. Ya arkadaş gel bunun şeyi burada ama iş işten geçtikten sonra yapılacak bir şey yok. Yüksek tansiyon var ise diyelim 5 senelikse 5 aylık çalışmayla o yüksek tansiyon güle güle.
Evet. Hı hı.
Çünkü oradaki borcunu ödüyorsun. İstediği beyindeki, beyinden istenen iki şey vardır. Bir, beynimizin İstediği gıda vardır. O da gümüş iyondur. Beynin istediği gıda.
Hı hı.
Gümüş iyonu alamıyorsa beyin eksiktir. Bu sefer baş ağrı. Bir de güneşe çıkarsanız, bir iki rahmetli insanlar gibi isim de vermek istemiyorum, bilenler biliyor.
Hı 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 hı.
Güneş çarpıldı gitti. Halbuki tansiyon fırladı güneşten.
Evet. Peki hocam vücudumuzdaki biyoenerjiyi nasıl ortaya çıkarabiliriz?
Şimdi sizdeki biyoenerji olmasaydı siz benimle konuşamazsınız. Biyoenerjisi olmayan insan ve canlı kadavradır.
Hı hı. Yok.
Ruhla birlikte gider. Hani ruhunu teslim etti. Ruhla birlikte gitti. Ne kalır geriye? Geri kalanı bizim yaşantımıza göre kefene sarılıp kabre verilir.
Evet.
Şayet ırsi olarak geçmesini istemiyorsa kişi, mesela migren ırsi geçer. Her baş ağrısı da migren değildir.
Hı hı.
Bir sinüzitten gelen bir migren vardır. Bir migren olup da 32 çeşide kadar çıkan migren vardır.
Hı hı.
Kimisi tepeden gelir, kimisi yandan gelir, kimisi karanlık istemez. Affedersin, istifra ettiği zaman biraz rahatlar.
Hı hı. Veya yediği gıdalardan etkilenen, tetikleyenler de var.
Şimdi tetikleyen ve havuç mesela şeker hastası yerse tetikler. Şeker hastası beyaz ekmek yerse tetikler.
Tabii.
Ya buğday yiyecek, kızarmış yiyecek. Ham yediği zaman mesela bayanlar tost, hamburger hücum ediyor. Hayır kardeşim. Bir bayanın, örneğin beni tanıyorsunuz ya, bir bayanın boyu 1.70 ise kilosu 52 kiloyu geçmeyecek.
Hı hı.
Ha, onun da şeyleri var.
Evet.
Biz diyoruz ki karnı acıktı. Yemeklerden önce en az 1,5-2 litre ılık su içeceksin.
Su içilecek.
Su, ılık. Yemeklerde de yağlı yemeklerden uzak durup sebzeye kaçacaksınız.
Hı hı.
Ha, akşamları da 6'dan sonra bir şey yemeyeceksiniz. Yani
Zaten hocam bunlar bilinenler. Ama kişilerin de yapamadıkları.
şimdi bir de şu vardır. Biz bunu nasıl yaparız, nasıl ederiz? Haberimiz var, evet. Ama biyoenerjiyi tam aldığımız zaman, örneğin bir kişinin EG'sinde, bir kişinin örneğin bankadaki TC'si bozuksa ne kadar isterseniz isteyin, o TC ne zaman düzelir ya da düzgünse onun düzgün gitmesi için hiçbir şekilde ödemeleri aksatmamak lazım.
Evet.
Vücut da bir banka gibidir.
Evet.
EFT'ye de gelmez. Neyi ne zamanda nasıl alacağımızı bilmemiz lazım.
Hı hı.
Örneğin biz insan olarak vücudumuza negatif enerji yüklemek çok kolay.
Örneğin bir muska, bir cevşen taşırsınız, negatif enerji yüklersiniz. Hani örneğin gidersin bir cama bir yumruk atarsın, eliniz kesilir ama o kısa zamanda o eliniz iyileşmez.
Hı hı. Tabii.
En iyisi mi cama vurmazsınız. En iyisi mi yüksek tansiyondan ne böbreğiniz gitsin, ne kalbiniz damarları, aortlar tıkansın, ne de beyninizden.
Hı hı.
Ne yapmamız lazım?
Peki. Evet, biyoenerjiyi.
Özür dilerim. Biyoenerji olarak burada biyoenerjinin istemediği şeyleri yapmamak lazım.
Hı hı. Peki bunu nasıl açığa çıkarabiliriz?
Şimdi biyoenerjiyi açığa çıkarmak için varlığımızı, diyelim bende biyoenerji var. Ben alıcı değil, hem vericiyim.
Evet.
Biyoenerji almam ben.
Hı hı.
Mendirekler vardır. Nasıl ki buradan bir yayın yapıyoruz. Bizi izleyen değerli izleyicilerimiz Ulusal TV açarlarsa bizi izlerler. Biz burada yayınımızı yaparız.
Hı hı.
İşte Ramazan Güler de biyoenerji yayınını yapar. 50 yıldan beri. Yalnız Türkiye'ye değil.
Hı hı.
Ben Almanya'ya da gittim. Orada da RTL'de de program yaptım. TDA'de de.
Hı hı.
Fransa'ya da gittim. Ama yoruldum. Cidden yoruldum. Neden biliyor musunuz? Bir insanın kıymetini benim ülkemde ya öl de göreyim ya git de göreyim.
Doğru.
Burada bir hani biyoenerjinin adaleti var mı? Var. Örneğin Messi'deki biyoenerji olmasa Messi olmaz. Ronaldo'daki o biyoenerji olmasa Ronaldo olmaz.
Hı hı.
Diyelim bizim ülkemizde bir kulakları çınlasın, İbrahim Tatlıses'in o yüksek biyoenerjisi olmasa o ses onda olmaz. Bu bir Allah vergisidir.
Kesinlikle öyle. Allah vergisi.
Biyoenerji de Allah vergisidir.
Evet. Peki hocam, bu biyoenerjinin hastalıklar üzerindeki etkisi nedir? Şimdi felç hastalarına, sara hastalarına, işte migrene veya ağrılı adet sancılarının tedavisinde kullanılıyor.
Evet.
Ve biyoenerjinin de hastalıkların üzerindeki etkisi artık kanıtlandı.
Ben 50 yıl bunun mücadelesini verdim.
Yüksek. Evet.
En az, inanın belki iş yerine gelip gördünüz, görmeyenler buyursun gelsin.
Hı hı.
Bu arada seversiniz, sevmezsiniz. Doğu Bey'in babasının eski iş yerinde ben 20 seneye yakın belki bilmiyorum. Sadık Pirinççi rahmetlinin kiracısıydım.
Öyle mi? Ne güzel.
Tabii satıldı.
Hı hı.
Ondan sonra Sadık Bey'le ablaları sattılar. Haliyle yeni şeyler kendileri kullanacaklarmış.
Hı hı.
Şimdiki yerimize geçtik. Ve öyle bir geçmişimiz vardır. Şimdi biyoenerjiyi de adaletle. Herkeste biyoenerji var. Ama herkeste var olan biyoenerji acaba kendi manyetik alanında yetiyor mu?
Evet.
Şimdi kişinin fazla bir enerjisi vardır. Bir para gibidir, bir nakit şey gibi, bahçesindeki elma gibidir. Bunu bilerek legal halde, ben legal hale getirmek için epey mücadele ettim. Şimdi tamamen kanı çalışıyorum ve bu işten de emekli oldum. Düşünün bak.
Hı hı.
Çalışmışım ve şimdi bazı
Ya 50 yıl hizmet az bir zaman değil tabii ki.
bir ömür, bir ömür bu işte mücadele verdim.
Ömür tabii ki ömür.
İnanın ben ilk başladığım zaman Bursa'da belki dinliyordur beni, güzel bir insan, bir enerji yoktur dedi. Ben dedim sen hakkın rahmetine kavuşmuşsundur.
Hı hı.
Yaprağın bile bir enerjisi yoksa dalından kopar düşer.
Hı hı.
Elma bile çürüdüğü zaman bir enerjisi yoksa o elmanın ufacık sapı taşımaz o.
Hocam bu biyoenerji daha böyle inançla alakalı.
O başka bir şey. İnanç başka bir şey.
Evet.
Affedersin, şayet zamanında Fatih Terim inanmasaydı UEFA Kupası Türkiye'ye gelmezdi.
Tabii ki.
Yaptığı işe inanacaksın.
Hı hı.
Siz şimdi inanmasanız buradaki Ulusal TV'de program hayatın içinde burada olmasın, beni de çağırmazsınız.
Aynen öyle.
İşte bu inanç lazım. Ha, öteki Rahmani inanç, o kişiyle Allah'ın arası beni ilgilendirmez o. Ha, o şekilde deyip de şey yapanlar ve bu şekilde faydası olmaz.
Hı hı.
Ben her zaman söylüyorum. Duaya ve doğaya sakın dokunmayın. Patentli sözüm benimdir.
Doğru.
Doğa nedir? Bildiğimiz doğa.
Hı hı.
Dokunduk, yağmurlar, seller, Bodrum'daysa herkes.
Tabiat, evet.
Ha, o oradaki Bodrum'da değil yani, Muğla'daki Bodrum değil. İşte bu iki telledeki bir Bodrum'daysa su girer şey yapar.
Hı hı.
Neden? Hep doğayı parça. Dua nedir? Her dinin kendine ait bir duası vardır.
Tabii ki inancı vardır.
Ben şimdi sinagogun bitişindeyim. Oradaki değerli Musevi kardeşlerimiz ya da vatandaşlarımız kendi inançlarına gelip gidiyorlar.
Hı hı. Tabii tabii kesinlikle.
İbadetlerini yapıyorlar. Ha, biz de camiye gidiyoruz. Kiliseye gidenler de var. O onların inancı.
Hı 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 hı.
Ha, onlarla bizim çalıştığımız işin hiçbir ilgisi yok. Biz deriz ki şapla şekeri karıştırmayın.
Hı hı. Peki hocam bu hastalıkların üzerinde biyoenerjinin yani seansları veya hani tedavisi ne şekildir?
Tuz da beyaz, şeker de beyaz. Şimdi tedavi bizde yok.
Biraz oradan bahsedelim mi?
Tedavi modern tıpta var. Bu arada da söyleyeyim ben 50 yaşında profesör, hekim olan bir çocuğun da babasıyım.
Tabii tabii hayır hani tedavi derken. Hı hı. Ne güzel.
Ve nöroloji uzmanı yaptık. Ana bilim dalı başkanı oldu. Ha beni sever sevmez ayrı mesele.
Hı hı.
O bendendir. Benim evladımdır. Onu ben okuttum, ben getirdim oraya.
Tabii.
Ha tek istediğim şark hizmette yaptım. Sakın dedim. Yaralı kim gelirse gelsin. Hipokrat yeminini ettin. Onu aş, görevini yapacaksın.
Hı hı.
Ve yaptı, yapıyordu. Onun için çoğuna ona hep demişler babana rahmet. Ben öyle istedim. Ben öyle olmasını arzu ettim.
Evet.
Bu ülke hepimiz. Hangi dilden, hangi dinden, hangi parti değil. İnsan olacak.
Olursa olsun tabii.
İnsan. Madem ki biz insana hizmet ediyoruz, fırından gidip ekmek alıyoruz. Ben de alıyorum. Öteki arkadaş da alıyor. Fırıncı soruyor mu? Hangi partidesin, dinin ne, şeyin ne? Ver bir ekmek diyorsun kardeşim ya da ver bir sigara, hadi eyvallah.
Tabii ki bu ülke hepimizin.
Heh, hepimizin. Onun için bizim yapmış olduğumuz çalışmalarda benim olmazsa olmazlarım, yani kırmızı çizgim ne? Şu. Bir, üzerinde cevşen muska taşıyorsa ben o insanı almam.
Hı hı.
Olmaz. Üzerinde alkol var ise, alkollü ise onu da almam.
Hı hı.
Faydam olmuyor, boşuna masraf, yazık günah.
Tabii.
Örneğin bunun yanında akraba evliliği var ise,
Hı.
onlarda da pek olsaydı benim Sabancı'nın çocuğuna olurdu. Ben Türkçe konuşuyorum. 6 sene uğraştım. Rahmetli Sabancı'nın zamanında. Ama çocuk baba bana ayakkabı al diyemedi. Ha demek ki 46.
Maalesef.
hücre tıkalı. Ramazan Güler kendini ders al, bir musibet bir nasihattan eftaldir diyerek o bana desturum oldu. Onun için ondan sonra akraba evliliğinde faydalı olamadığım için girmiyorum.
Hı hı.
Kimseye de ümit vermiyorum.
Evet, peki seansları ne şekildedir?
Bizim mesela girdiğimiz konularda astım bronşitte faydamız çok.
Evet, var.
Yeter ki ameliyatsız.
Hı hı.
Ben ameliyat insanı da almam.
Hatta kanser hastalarına bile.
Tabii kandaki Canan Hanım, kan olayı hepimizde, bütün insanlarda bu sistemi var eden, yaratan yediğimiz şeylerle, ürünlerle sistemin içinde kandaki hemoglobin sayısı en az 13,5 olacak.
Hı hı. Hı hı.
Kan sayımı eksikse onu tamamlayacağız.
Hı hı.
Yani 1 lira nasıl 100 kuruştan oluşuyor ise 100 kuruşu tamamlarsak 1 lira oluyor.
Evet.
Kandaki hemoglobini de 13,5'a tamamlarsak o insan kanı eksik olmaz. Yani kansız kalmaz. Bir de kanı var olup kansızlar var. O gene ayrı mesele. Onlara bizim özel hemoglobini biz konuşuyoruz.
Hı hı.
Ha, bunun için ne yapıyoruz? Kandaki hemoglobini artırabilmek için diyelim modern tıpta bir ünite, iki ünite kan veriliyor. Sistem onu ama sistem onu harekete geçirinceye kadar itici güç yok.
Yok, doğru.
Enerji yok. İşte orada bir enerji devreye giriyor.
Hı hı.
Tamam o sistem olsun, olmasın değil ama bir enerji orada giriyor. Bunun yanında bizim mesela boyun fıtığında, bel fıtığında asla ve asla ameliyatsız istiyorum ben. Ameliyatsız boyun fıtığı tık yerine gelir.
Olmamış.
Bel fıtığı tık yerine gelir. Ameliyattan sonra şansı kalmıyor. İç guatrda mesela, nodüllerde ameliyatsız, affedersiniz, iç guatr nodüllerin hani insanın ergenlik sivilceleri olur ya yüzünde dışarıya.
Hı hı.
İşte iç guatrda da içeride oluyor. Onları biz yuvalama sistemle El maharetiyle bu 50 senenin verdiği bir deney tecrübe.
Hı hı.
Bir de aynı o eldeki, o enerjideki itici güç var. Hani dedik ya şundaki Allah vergisi var, bundaki.
Hı hı.
Bunda 50 seneden beri. Bir yalan 50 sene gitmez Canan Hanım.
Tabii kesinlikle.
Ha, hamdolsun. Tabii ki bazısı diyor ki inanmıyorum diyor. Garanti mi diyor. Ben diyorum bizim burada affedersin yapı kredi var. Garanti yok. Hani reklam gibi olmasın. Hani hiçbir şeyin buraya geldik. Acaba aşağı inerken ayağımız kayıp merdivenden düşüp ölebiliriz de.
Tabii garantisi yok hiçbir şey.
Bir araba bize çarpabilir. Ha, bu nedir?
Evet, Allah korusun.
Biz bunlarda ne yapabiliriz? Ne yapmışık? Bundan sonra ne yapabileceğiz? Nereye geleceğiz?
Hı hı.
Nereye geldik? İşte kan kanserindeki olay, kanın istediği organik ürünü bilmek lazım.
Hı hı.
Kan ünitesine gerek yok. Onu bildiğimiz zaman, sisteme onu zikrettiğimiz zaman ağız yoluyla, enerjiyi de el yoluyla verildiği zaman kişi zaten nötr hale gelir.
Evet.
Ama suçumuz ne biliyor musunuz? Türkiye'li olmak, Türk olmak. Bir Ramazanoviç Gülerov olsaydık, bütün dünya bizi böyle altın tepsisi içine koyup aya ikram ederlerdi. Ama böyle bir, ben her zaman söylüyorum. Buyurun, benim yapmış olduğum, yapmaya çalıştım, 50 seneden beri faydalı oldum. Felç olsun, epilepside ben çocuğumla da bunun şeyini yapıyorum. Depakin, Heptantin, Akineton, Karazepin 3-4 tane ilacı var.
Hı hı.
Ama epilepsi kaç çeşit? Bunu kaç kişi biliyor?
Doğru. Peki hocam psikolojik rahatsızlıklarda da etkisi var mı?
Şimdi psikolojik rahatsızlıklarda var da
Yani panik atak, şizofren falan.
şimdi şizofren 700 çeşit.
Hı hı.
Panik atak, evham üretmek başka bir şey. İnsanın evham üretme merkezi vardır. Acaba evliyse, kocam geç geldi, sekreterine bir yere mi gitti? Acaba hanım geç geldi, işte Mehmet Bey'le nereye gitti?
Başına bir şey mi geldi?
İşte bu evham üretme merkezi devamlı itici güç olarak o insan.
Hı hı.
İşte bu evlilik biter.
Peki hocam bu seanslar ne kadar sürer?
Şimdi seanslar şöyle söyleyeyim ben size. Bir hangi şikayetine göre bahsedeyim.
Hı
Örneğin romatizma siyatik ne kadar, kaç senelik onu bilmek lazım. Astım bronşit kaç senelik?
hı hı.
Diyelim şizofren. Bazı kronik olmuş şizofrenler vardır. Devamlı suyla oynar. Alır sabunu, bitinceye kadar elini yıkar.
Hı hı. Obsesif daha çok.
Ona biz su bilmem perileri sahiplenmiş deriz. O onu üstüne yakalar.
Hı
Nasıl bir çikolata alırsınız ya da bir dondurma alırsınız. Çikolatalı ya da vişneli ya da kirazlı. Üstünü neyle kaplıyorsa o şekilde ikram edilir, o şekilde de ağızdaki lezzet dağılır.
hı. Hı.
İşte bu hastalıklar da böyledir.
Tabii.
Irsi mi geliyor? Ya da değişik. Hani bazı halk arasında çok çok değişik. Hani kişi cevap veremediği yerde, çaresiz kaldığı yerde güneşe bile çamur atılıp ama güneş çamurla sıvazlanmıyor.
Kesinlikle. Peki hocam bu biyoenerjide yaş sınırlaması var mı?
Yok.
Yani çocuklara da
Yok yok, hiçbir şekilde yok. Biyoenerjide yeter ki akraba evliliği olmasın, kişi alkol, muskalı ya da cevşenli olmasın.
ya yetişkine de herkese yapılabilir.
Nedir? Muska, cevşen yazılmış. Hep kimisi içine böyle böyle o kişinin o andaki onun inancını oraya bağlaması gibi bir şey.
Hı hı.
Hayır, bunlar öyle değildir. Kişi nasıl, hangi konuda bir arz talebi varsa çeşit bol. Çeşit bol. Dükkan açık. Yeter ki ne istiyorsun ona bağlı.
Hı hı.
Ha, aldığınız olay sizdeki etki tepki meselesi nedir? Ne kadar faydası var?
Hı hı.
Şayet kişiye verilecek olayda biyoenerjide biz mesela şimdi biz sizinle tanışıyoruz. Ta bir sürü televizyonlardan. Ha, bu nasip buraya da geldi. Buradaki konularda diyelim karaciğer. Karaciğer kanseri diye bir şey ben tanımam. Nedir? Akciğer almam. Bakın ikisi de aynı insanda var. Akciğer iki yerden kişiye rahatsız eder. Bir, sigara içersen rahatsız eder. İki, alkol alırsan rahatsız eder.
Tabii.
Çaresi yoktur. Akciğeri kese kese bitirirler. Ama karaciğer öyle değil. Karaciğer kandaki hemoglobin sayısının eksikliğinden ileri gelir.
Hı hı.
Kan üretir. Şayet kan üretme fabrikasının faaliyetini durdurursan vücut sistem trak diye durur. Sistem durur. Sistemi durdurmamak için karaciğeri beslemek lazım. Karaciğeri beslemek için de onun için bir kere onun harekete geçmesi için olumlu ve pozitif olaylara muhatap olmak lazım.
Hı hı.
Ha bunlar da tabii böyle bir sıkıntısı olana evvelallah biz ikramımız vardır yani.
Hı hı.
Hani şudur budur meselesi değil. Tek 50 yıldan beri daha dün değil evvelsi gün herhangi bir kanala çıktım. O kadar çok bir arz talep var ki kişi olsun diyor. Olmaz. Olmaz. Bazı olmazsa olmazlar vardır.
Her kişide bu biyoenerji açığa çıkar mı peki hocam?
Şimdi biyoenerjisi olmayan kişi demin ifade ettiğim gibi kadavrıdır.
Ölü yani yok.
Ölüdür. Ha biyoenerjisi vardır. Ha, onu bizim gibi çalışma şekline dönüştürülmez. Dönüştüremez.
Hı hı.
O ayrı bir şeydir. Ona biz deriz ki Allah vergisi. Demin ben biraz yaklaştım ama Messi'deki gibi, Ronaldo'daki gibi.
Evet. Ben vericiyim dediniz.
Ha o kişinin belli bir yetkisi vardır. O yetkisi de hani sesin güzelliği nasıl? Diyelim Emel Sayın'ı dinleyebiliriz. İbrahim Tatlıses'i dinleyebiliriz.
Hı hı.
Ama onun sesini alıp da biz onun gibi şarkı türkü okuyamayız.
Tabii mümkün değil.
O Allah vergisi.
Allah vergisi.
İşte bu da odur.
Hı hı.
Ha, çakma biyoenerjili dolu mu? Çok.
Evet.
O kadar çok ki ben çoğuna diyorum ki buyur kardeşim, kim olursan ol. Bu işte açığı da var, açık olmayan da var. Yazık günah.
Evet.
Ama bıktın mı? Gerçekten yoruldum. Neden biliyor musunuz? Ona da gittik diyor kişi. Ona gittiysen faturayı bana çıkaramazsın. Nereye gittiysen evrak kendini tanzim eder.
Evet. Hı hı.
Biz şimdi burada sizinle programdayız. Başka bir herhangi bir kanal ne sizi ilgilendirir, ne orada başka bir olay varsa onlar bizi ilgilendirmez. Biz buradan sorumluyuz.
Tabii.
Burada biz ne verebiliriz?
Aynen öyle.
Ben burada kendi ikram ettiğim yemekleri tarif edebilir miyim? Anlatabilir miyim?
Yani vaktimiz azaldı hocam.
Müsaaden. Bizim mesela astım, bronşit, çölyak, kabisur, böbrek, kısırlık, karaciğer, kan kanseri, iç guatr, havale, migren, sara, yüksek tansiyon, bazen de ruhsal ve evham gibi olaylarda faydamız var.
Kısacık.
Ama olmayacaksa zaten ben girmiyorum.
Hı hı.
Hani bazen kronikleşiyor, hani affedersiniz, kişi uyuşturucu bağımlısı oluyor, bir sürü şeyler oluyor. Onlar bizi aşıyor yani.
Evet.
Çoğu da arıyor tabii ki evladıdır ya da kendisi de kurtulmak istiyor. Ama ne olur çocuklarımızı güzel yetiştirelim. Baştan hani ağaç yaşken eğilir denir ya. İşte ona dikkat edelim.
Aynen öyle. Maalesef.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah tekrar buluşuruz.
Evet, tekrar bekleriz.
Keyif aldım. Keyif aldım. Buradan da
Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Sadık Perinçek'e Allah rahmet eylesin diyorum. Ruh Perinçek'e de işlerinde ve yapmış olduğu çalışmalarında adalet için devam etsin diye sunuyoruz.
Öyle olsun. Başarılar diliyoruz. Sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Evet, bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya tekrar buluşmak üzere. Sağlıklı, mutlu haftalarınız olsun. Hoşça kalın.